Fizik dokuzuncu sınıf enerji ünitesi değerlendirme soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. dokuzuncu soru. Esneklik potansiyel enerjisine sahip cisimlere bir, iki, üç örneklerinden hangisi hangileri verilebilir? Yani esneklik potansiyel enerjisi olarak hangisi örnek verebiliriz? Gerilmiş bir lastik. Tabii ki evet. Gerilmiş bir lastiği herhangi bir serbest bıraktığımızda ne yapacak? Hareket edecek. Normal eski haline dönmeye çalışacak. Demek ki bir potansiyel enerjisi var. Şişirilmiş çocuk balonu. Evet. Serbest bıraktığımızda ne yapacak? Balon boşalırken hareket edecek. Demek ki bir potansiyel enerji enerjisi var. üç. Smaç vuruşu sırasında şekil değiştiren voleybol topu. E, tabii ki o da e, vuruş sırasında siz ne kadar bir şekil değiştirmişse orada da bir geri dönüş için bir e, sıkıştırma yapıyorsunuz. Böyle bir potansiyele sahip olması ne yapacak? Geri dönüş olmayacak. Dolayısıyla üçü de örnek olarak verilebilir. on. K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Bu bir düşey düzlem. Tam belli olmasa da üstten bir görüntü e, diye düşünebilirsiniz. Yatay düzlem değil. K daha yüksek bir nokta, L ve M aşağı doğru, aşağıda bir nokta. Hangisi yanlıştır diyor. K'dan serbest bırakıyoruz. Cisim aşağı L M olarak aşağı doğru ne yapıyor? Harekete gidiyor. bir. Cisim, cismin L noktasındaki potansiyel enerjisi M noktasından daha büyüktür. Çünkü evet doğru, L noktası M'den daha yüksektedir. iki. Cisim en büyük potansiyel enerjiye K noktasındayken sahiptir. Herhalde en yüksekteyken en yüksekte en, en fazla potansiyel enerji var. üç. Serbest bırakılan cisim üzerinde hiçbir kuvvet iş yapmamıştır. Yanlış. Cisim, serbest bırakılan cisim aşağı doğru gidiyorsa bu cismi hareket ettiren yer çekimi kuvvetidir. Yer çekimi iş yapar. Yani şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir cismi yer yüzeyinden yukarı doğru çıkardıkça biz yer çekimine karşı iş yaparız. Ama cismi serbest bıraktığımızda aşağı doğru yer yüzeyine inerken yer çekimi iş yapar. Yani dolayısıyla hiçbir kuvvet iş yapmamıştır denmez. Yer çekimi iş yapmıştır oluyor. Hangisi yanlış oldu? Üçüncüsü.
on birinci soru. Rüzgar gülüne şekildeki gibi bağlanan bir lambanın ışık verdiği gözlemleniyor. Bu süreçte gerçekleşen enerji dönüşümü nasıldır? Ne yapacak? Pratik olarak zaten görüyorsunuz. Rüzgar gülü dönerken bir bağlı sistem var. Motora bunu döndürecek dinamo demek ki. Bu dinamo döndükçe de bu jeneratörmüş bir akım oluşturacak. Bu akım da bu lambanın yanmasını sağlayacak. Dolayısıyla ilk başta rüzgar enerjisi, rüzgar bir enerji taşıyor. Çünkü rüzgar döndürüyor, döndürmesini yapıyor. Dolayısıyla e, mekanik, bu mekanik bir enerjiye çeviriyor dönmeyle, rüzgar enerjisi mekaniğe dönmeyle bu sisteme aktararak bir mekanik sistem oluşturulmuş. Mekanik enerjiye döndürülüyor. Bu mekanik enerji elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Jeneratörle, bu jeneratörmüş demek ki. Dolayısıyla elektrik enerjisi ne yapıyor? Elektrik enerjisi de lambayı yakarak ışık enerjisi, ışık enerjisi olarak e, karşımıza çıkıyor. Cevabımız bu dönüşümleri bu şekilde ifade edebiliriz. on iki. Lunapark'taki bir gondolun yörüngesi üzerinde şekildeki bir K L M noktaları belirlenmiştir. Gondolun gidip gelme hareketi sırasında sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjiler için ifadeler verilmiştir. Buna göre verilen enerji ifadeleri yörüngele üzerinde hangi noktalara karşılık gelmektedir? Bu da basit bir soru. Yani K ve M arasında giden bir gondol hareketi var. Dolayısıyla e, hareketinin en uzanımının en uzak olduğu yerlerde cismin potansiyel enerjisi en büyükken cismin potansiyel enerjisi e, şu tabii ki geçtiği noktaya göre düşünmemiz gerekiyor. E, yere göre düşünsek de e, potansiyel enerji azalıyor, azalıyor, azalıyor. E, büyük bir hıza kavuşuyor. Kinetik enerjiye dönüşüyor. Sonra yavaşlayarak tekrar kinetik enerji sıfırlanıyor ve M noktasında maksimum potansiyel enerji tekrar ulaşıyor. Maksimum yerçekim potansiyel enerjisi, minimum yerçekim potansiyel enerjisi, maksimum kinetik enerji, minimum kinetik enerji hangi noktalardadır? Hemen zaten söyledim. K noktasındayken maksimum potansiyel minimum kinetik, L noktasındayken maksimum kinetik minimum potansiyel, M noktasındayken maksimum potansiyel minimum kinetik olmuş oluyor. Cevabımız A.
Yukarıda verilen enerji kaynaklardan hangisi ya da hangileri yenileyebilir enerji kaynaklarındandır? Yenilenebilir, yenilebilir biraz ters söyledik. Yenilebilir, yenilenebilir. Yemek değil, yenilenmek. Rüzgar, evet, güneş, biyobitkiler ve doğalgaz. Tabii ki burada verilenler içinde sadece doğalgaz yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir. Çünkü doğalgaz nedir? Fosil e, yakıtlarından elde edilen e, geri, yani yaksakta tekrar tekrar kullanacağımız bir şey değil. Çok çok önce, e, milyonlarca önceki yıllardan kaynaklanan bir fosil yakıtlarının e, çıkartılıp kullanılmasıdır. E, ama diğer rüzgarlar her zaman e, bizim e, işte döngü, su ve karbon döngüsü gibi rüzgarların da basınç farklılığında her an dünyada oluşan, e, her zaman tekrar tekrar kullanabileceğimiz enerji türüdür. Güneş de aynı. Her an e, güneşi biz kullanmamız mümkündür. Bir kere kullandık bitti değil. Her gün güneş gördüğümüz sürece. Biyobitkiler de bu türe alabilir. Çünkü e, yani burada bakış açısına göre yani bir kere kullandık değil de biyolojik, yani burada e, e, biyolo- biyolojik olarak tabii bu güneşe de bağımlı. Ürettiğimiz devamlı üretebiliriz. Yani doğalgaz gibi değil. Doğalgazı çıkardık, kullandık, bitti. Ama biyolo- biyobitkileri biz tekrar ekerek tekrar tekrar e, kullanabiliriz. Bu manada yenilebilir. Yani her ne kadar rüzgar ve güneş gibi daha açık olmasa da e, biyobitkiler de e, yetiştirilen bitkilerin bu şekilde işte biyo yakıtlar diyelim, biyo dizel, biyo benzinler şeklinde oluşuyor. E, bu manada tekrar tekrar ekilerek tekrar tekrar elde edilip kullanması mümkündür. Bu manada yenilebilir, bu manada yenilenebilir şeklinde söylenebiliriz. Evet. on dört sürtünmesiz zeminde K noktasından ilk hızsız harekete başlayan cisim K, L, M, N, P noktalarında kinetik potansiyel toplam enerji çubuk grafiği karşılık verilmiştir. Bu da gördüğümüz aslında kırmızı kinetik enerji, mavi potansiyel enerji, sarı da toplam enerji. Yine basit bir soru. Yani K noktasında cismin en büyük potansiyeli varken kinetiği sıfır. O zaman hangisi K olabilir? Düşünün. Potansiyeli en büyük, Kinetiği sıfır. Kinetiği sıfır olan sadece sadece dört var. Kesinlikle K noktası dörde karşılık geliyor. Peki başka dört var mı? Yok. Aslında soru tipi olarak baktığımızda yanlış bir soru tipi. Sadece bir tane seçenekten hemen doğruyu bulabiliyoruz. Ha, öbürüne bakalım, neye düşünelim? N'de potansiyel enerji sıfır, kinetik maksimum. O zaman kinetiğin maksimum potansiyelin sıfır olduğu hangisi? Potansiyelin sıfır, kinetik maksimum olduğu. Direkt tüm enerji, kinetik enerji bir. Demek ki N'de de bir. N'de de bir. Evet, zaten A seçeneği hemen kendisini gösteriyor. Yani kısacası K noktasında potansiyel en büyük. E, L'de biraz daha altta olduğu için belli potansiyel ve kinetik enerji var. Burada da biraz daha kinetik enerji var. Kinetik enerji maksimum potansiyel sıfır. Burada da potansiyel ve kinetik belli oranlarda var. Evet. Özdeş yaylarla oluşturulan sistemler yukarıda verilmiştir. Sistemler üzerinde niceliklerin büyüklükleri de gösterilmiştir ve yüklerin ağırlıkları birbirine eşittir. Buna göre yük serbest bırakılıp yaya ulaştığında en fazla sıkışan yay hangisidir? Yükler özdeşmiş. Aslında yapacağımız e, burada şunu soruyor aslında. Yayı sıkıştıran e, yaylar özdeş. Hangisi en fazla sıkışır demek? E, en fazla enerjiyle gelen yük en fazla sıkıştırır. En fazla eğik düzlemin altına gelen hangi enerji, en büyük enerji hangi durumda dersek, tabi sürtünme sistemi olduğu için e, eğik düzlemin en fazla yüksek olduğu hangisi ise o cismin potansiyel enerjisi en büyüktür. Dolayısıyla bu potansiyel enerji yayı e, aşağı doğru tamam kinetiğe dönüşüyor, potansiyel azalıyor, bizi ilgilendirmiyor. Toplam enerji korunuyor. Toplam enerji korunacağı için biz ilk baştakinin potansiyel enerjisinin hangisi en yüksekse yaya geldiğinde de o potansiyel e, e, M G H dediğimiz potansiyel enerji yay potansiyel enerjisini sıkıştıracağı için bu manada en büyük enerji onda olacaktır. Dolayısıyla bakıyoruz sadece yükseklik bir metre, bir metre, sıfır virgül beş metre, iki metre, bir metre. En büyük potansiyel enerji e, M olarak gösterilen yayı en fazla sıkıştıracaktır. Yani bir bölü K x kare şeklinde bir düşünce yay ne kadar sıkışır, işte M G H eşittir bir bölü K x kare düşünmenize gerek yok. Sadece ve sadece en büyük potansiyel enerji en büyük yükseklikte gerçekleşir. Burada alınan yolların hiçbir önemi yoktur. Alınan yollar sadece sadece cismin ne kadar önce veya geç geleceğini ve hızlı ve yavaş hareket edeceğini, yani buradaki potansiyelin yavaşça mı kinetik enerjiye dönüşüyor, az mı, geçiş enerjisi bizi ilgilendirmiyor. Yani çünkü toplam enerji korunuyor. Başlangıçtaki en büyük potansiyel enerji e, Toplam enerji korunacağı için kinetiğe dönüşmesi arada bizi ilgilendirmiyor ve yayı en fazla M sıkıştırmış olur. E, buna göre karşılaştırma yaparsak işte K L P eşit en düşük N sıfır virgül beş olduğu için söyleyebiliriz. Ama bize en fazla hangi sıkıştırır dediği için cevabımız M olmuş oluyor. on altı. Enerji kaynakları ile kaynaklar, kaynaklardan enerjinin üretildiği tesisler arasında yapılan eşleşmeler var. Bu eşleşmelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bu da yine basit bir soru. Güneş, güneş santralleri, sıcak su kaynakları, jeotermal, petrol, nükleer tesis, su, hidroelektrik santrali. Tabii ki hemen hemen yanlış olan eşleştirmenin petrol, nükleer tesis olduğunu hemen görebilirsiniz. Tabii ki nükleer tesiste petrol kullanılmaz. Ne kullanılır? Radyoaktif maddeler kaynağı yakıtlarıdır. Nükleer tesislerin yakıtı radyoaktif maddelerdir. Bu manada e, tabii ki su santral, e, sudan hidrolik santralleri enerji elde ediyoruz. Güneşten güneş santralleri şeklinde su, sıcak sudan jeotermal olduğunu zaten biliyoruz. Cevabımız e, doğru olanlar bir, iki ve dört olmuş oluyor. Evet, bu şekilde e, bu kısmı da tamamladık. Soru çözümlerine diğer kısımda devam edeceğiz.